Merhaba arkadaşlar. Başka bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizler için genel bir kahve falı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım için niyetlendim. Siz de içinizden ne olmasını istiyorsanız ya da ne olmasını geçiriyorsanız niyetlenin. Bakalım fincanımızda neler göreceğiz. Uyanları alın, uymayanları evrene geri gönderin. Take whatever resonates, leave the rest. Dedikten sonra haydi başlayalım. Hmm. Bütünün, kolektifin hayrına olsun deyip hızlıca başlamak istiyorum. Burada gerçekten çok ilginç çıkmış. Yani ak akmıyor aslında ama neden böyle oldu? Şöyle yapalım. Okey. Tamam. Siz de şöyle fincanınızın içine bakabilirsiniz. Şimdi burada aslında ilk aldığım enerji yüreğinizde bir e, korku, endişe, öfke, yani birden fazla negatif duygunun aynı anda biriktiğini görüyorum. Hani geçmişle, şimdiyle ya da gelecekle alakalı da olabilir ama bu şuna işaret ediyor aslında. Çevrenizde negatif enerji var ve nazarınız var arkadaşlar. Yani etrafınızda ya da etrafında böyle kem gözleri olan, sizin çok da hani iyiliğinizi istediğini söyleyemeyeceğim birisi var. Burada şey, bazı yerlerde, bazı ilişkilerde ya da bazı konularda bir çizgi çekmeye çalışmışsınız. Hani artık görmek istemiyorum, artık muhatap olmak istemiyorum. Benim şartlarım bunlar. Benimle geçinmek istiyorsan bunlara uymak zorundasın der gibi. Hani birisine burada aa, aba altından sopa gösteriyorsunuz. Ve E harfi var bu kişinin içinde. Burada çok güzel iki tane de dileğiniz var. Yani bir haber var açıkçası. Şöyle ki hani beklediğiniz de bir haber var. Hani bu temiz dileklerle istediğiniz, beklediğiniz alanda birilerinden haber beklediğinizi söyleyebilirim. Tamam, haberler güzel, beklediğiniz gibi de gerçekten yani nazar enerjisi var.
Yani burada e, hayatınızda bir şeyleri aşacağınızı görüyorum artık. Hani zirveye oturmak gibi bir hedefiniz var zaten. Hani biraz şey modundasınız. Hani iki gider bir gelir ya da iki ileri bir geri. Hani çok ileri gittiğimde birilerinizin ya da birilerinin gözü kalıyor ya da nazar enerjisine geliyorum. Elim ayağım tutmuyor, başım çok ağrıyor ve sebebini açıklayamıyorum diyorsunuz. Ama nasıl desem, yani üzeriniz efsunlu musunuz derler ya, hani büyülü müsünüz bilmiyorum da yaptığınız her işte bir bereket var ya. Hani bu, bu baş, hani sürekli başarılı olmak, her işte iyi olmak, insan ilişkilerinde kuvvetli olmak ya da finansal açıdan kuvvetli olmak, hani insanların gözünün bu durumu götürmediğini söyleyebilirim. Yani kıskançlık enerjisi var. Hani kimse yapamazdı. Aa nasıl yaptı? Onu onu nasıl aldı? Onunla nasıl birlikte? Ya da çocuğunu gördün mü ne kadar başarılı? Çocuğunu gördün mü ne kadar güzel, ne kadar yakışıklı gibi. Burada bir toplantı gibi bir durum söz konusu. Hani bir insan topluluğuyla bir araya gelme durumunuz söz konusu. Bir de burada bir araba çıkmış. Yani arabalı bir insan var ve sırf hani iş görüşmesi yapmak için ya da iş konusunda sizinle sırf iş konuşması yapmak için, burada ikna etmek için daha doğrusu, hani ellerini iki yana açmış size böyle bir an, bir şey anlatır gibi bir hali var. Bir şey için sizi ikna etmek için, konuşmak için gelmiş. Yani o net. Bir de burada geçmişten gelen parasal bir konu var. Yani zaten uzun bir süredir konuştuğunuz bir şey, dillendirdiğiniz bir şey. Ve e, paranın üstüne çıkmış bir kişi görüyorum burada. Hani şey gibi zamanında size gelecek olan bir kısmeti engellemiş ya da hakkınız olan bir parayı size vermemiş ya da yaptığınız işin karşılığını vermemiş birisi olabilir. Yani bu aslında şey, e, yapan kişinin hoşuna gidiyor. Hani bile bile yapıyor. Yok gerçekten hani benim de başım ağrımaya başladı. Gerçekten nazarlı, gözlü, hani aşırı abartılı, hayatınızla alakalı, hani kaşınız, gözünüz, yürüyüşünüz, ya hiç konuşmasanız bile aynı ortamda bulunduğunuz insanların sizin her hareketinize negatif enerji gönderdiğini hissediyorum.
Yani bir de şey, söylediğiniz şeyleri başka bir yere taşıyan birisi var burada. Hani hatta şöyle, hani söylediğiniz şeyi aktarsa yine iyi. A diyorsanız Z diye gidiyor. Yani söylemediğiniz şeyleri bile duyuyorsunuz. Ve aksini ispat etmekle hep uğraşıyorsunuz. Söyleyen kaçıyor. Yani bu tuhaf bir enerji aslında. Nasıl tarif etsem ben de pek aşina olmadığım için söylüyorum ama hani şöyle desem, hani bunu ben mi demişim ya, Allah Allah deyip kendi kendinize şaşırdığınız bir durum var aslında. Hani yapmadığınız şeyler yapılmış, söylemediğiniz şeyler söylenmiş gibi aktarılıyor. Hani bundan ötürü de biraz şey, sancılı bir süreç var aslında. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, burada geçmişten gelen bariz bir konu var. Ve hani siz de artık ben anı yaşamak istiyorum, artık ne geçmiş ne gelecek, geleceğimi de artık çöpe atamam der gibi, zamanımı buna harcamak istemiyorum der gibi, artık yeter ne olacaksa olsun deyip oluruna bırakıyorsunuz. Su akar yatağını bulur. Burada içinde az önce söylediğim geçmişle alakalı konuyla biraz bağdaştırmak istiyorum. Adın içinde E harfi olan birisi var. Bu geçmişten gelen mevzuyla alakalı. Sizden kaçan birisi var. Hani böyle köşe bucak kaçmak ya da saklambaç ya da köşe kapmaca oynamak gibi değil de. Sanki sizinle yüzleşmek istemiyor. Yani sırtı dönük çıkmış. Yani bu kişi zamanında size bir hadsizlik yapmış ya da bir saygısızlık yapmış. Hani nerede duracağını bilmiyor. Hani sizin sınırlarınızla alakalı hiçbir şekilde saygısı yok, dikkate almıyor. Yani sizi önemsemiyor özetle. Bu kişiyle sanki ilahi zamanlama mı derler bilmiyorum ama bir yüzleşme söz konusu olacak. Evet, fincan için söyleyeceklerim bu kadardı. Gelelim tabak altına. Tabak altı neler söylüyor? Günlük, genelin, kolektifin hayrına.
Şöyle size de göstereyim. Burada iki tane dileğiniz var. Hani günlük bakıyorum ama daha doğrusu öyle baktığımı söyledim ama zamansız zamana odaklanalım. Burada iki tane dileğiniz var. Önümüzdeki ay, Ağustos ayı bitmeden bu olaylarla alakalı, dilek dileğinizle alakalı, daha doğrusu iki dileğinizle alakalı bir mücadele içine gireceğiniz gözüküyor. Yani sizin için artık bu bir kopma noktası olacak. Hani güçlü ve dik duracaksınız artık. Herkesi karşınıza alıp hani benim çizgim bu. Ee, benim şartlarım bunlar. Ve kendinizle alakalı bir hani gövde gösterisi yapar pozisyonda görüyorum sizi. Hani şey, açtı ağzını yumdu gözünü derler ya. Hani avazınız çıktığı kadar bağırıyorsunuz. Yani iyi de yapıyorsunuz çünkü hakkınız olan bu. Hani ben iyi davrandım, insanlar nerede duracağını bilmedi. Artık bir de böyle deneyeyim diyeceksiniz. Ve hayatınızdan bazı insanları elediğinizi görüyorum. Akıp gidiyorlar. Yani hakkınızın yendiği, size haksızlık yapıldığı, fincanda da söylediğim gibi dedikodunuzun yapıldığı, size nazar göz yapan kim varsa, yani insan eliyorsunuz. Hayatınızdan bazı kişiler çıkıp gidecek. Çünkü şunu fark etmişsiniz, hani gün bittiğinde, günün sonunda kendinizle baş başasınız. Ve güçlü olmak zorundasınız. Ve burada çok, gerçekten çok tuhaf. İnsanoğlu galiba e, nankör olduğu için iyi davranışın hakkını veremiyor. Ona kötü davrandığınız zaman kıymetinizi anlıyor. Galiba burada size yalvarır gibi çıkmış, hani ellerini açmış, önünüzde de diz çökecek birisi var. Hani e, şunu söyleyeyim, pişmanlıkla, özür dileyerek hayatınıza geri dönmek isteyecek olanlar olabilir. Hani ben sana zamanında şöyle şöyle yaptım, haksızlık yaptım. Özür dilerim, hakkını yedim. Burada öyle bir e, silüet çıkmış çünkü. Galiba karma dedikleri bu olsa gerek. İnsan kendi başına gelmeden kime ne büyük haksızlık yaptığını, yanlış yaptığını anlayamıyor. Birileri sizden yaşattığı şeyler için, hani sizde sebep olduğu üzüntüler için özür diliyor. Yani siz ayakta durup, dik durup, güçlü olunca vazgeçtiğiniz o güçsüz, zayıf insanların, yani küçük, sizin için küçük, önemsiz gibi görünen şeylere tutunan insanların başka şansları kalmıyor. A ve E harfleri görüyorum burada. Yani size yalvaracak olan kişilerden sonra zaten yani her kimseyle, yani hayatınızda biri var mı yok mu bilmiyorum ama burada bir demet buket çıkmış. Yani bilmiyorum gerçekten, hani size uzatılan belki bir barış hamlesi de olabilir ama ben aşka yoracağım. Hani burada doğru insanla doğru yolda yürümek durumu söz konusu olacak. Ve çok tuhaf, bu size demeti getiren kimse buketi, bu insanla bir yolculuk yapmanız söz konusu olacak. Ağaçlıklı bir yere gidiyorsunuz. Ve ha, deniz kenarı da olabilir gittiğiniz yerde. Bir de burada bir ayı figürü çıkmış. Ayı güç kuvvet demektir. Gerçekten hani sizi bekleyen bolluk ve hani bereketi işaret ediyor. Bir de güçleneceğinizi buna paralel olarak söyleyebilirim. Hani hayatınızda gerçekten sorumluluk sahibi olduğunuz bir döngüdesiniz. Hani artık şey, yardım isteyen değil de yardım edecek olan konuma gelmişsiniz. Burada adım adım liderliğe giden birisi var. Hani bir iş yerindeki konumda olabilir ya da hayattaki konumunu güçlendirmek için yatırım yapmak ya da finansal açıdan daha stabil bir duruma geçmek söz konusu olabilir. Hani deneme süreçlerini artık atlatmışsınız. Kötü ya da istemediğiniz, yaşadığınız ne varsa artık onlara tecrübe demişsiniz. Ve artık güçlü olmaya karar vermişsiniz. Başarı da bundan sonra gelecek. Artık önünüz açık. Yani yaşadığınız her neyse sizi şu anda olduğunuz kişiye dönüştürmüş. Geçmişi kabullenmeniz, yani geçmiş hepimizin bir parçası. İster sevelim, ister sevmeyelim. Ama ondan öğrendiklerimiz bizi şu an olduğumuz kişiye dönüştürüyor. Siz de bunun farkına varmışsınız, kabullenmişsiniz ve daha fazla güçlenmenize sebep olmuş. Evet, sizler için genelin hayrına kapattığım kahve falı bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.